Adıyaman'ın Çelikhan ilçesinde saat yirmi üç yirmide dört nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremin ardından herhangi bir olumsuzluk tespit edilmediğini aktaran Adıyaman Valisi Muhammed Tugay, sahadaki taramalarının sürdüğünü söyledi. Son dakika haberi, Adıyaman'ın Çelikhan ilçesinde saat yirmi üç yirmide dört nokta altı büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre, merkez üssü Adıyaman'ın Çelikhan ilçesi olan dört nokta altı büyüklüğünde deprem sekiz nokta altmış dört kilometre derinlikte gerçekleşti. Adıyaman Vali Vekili Muhammed Tugay, A A muhabirine saat yirmi üç yirmi sularında Çelikhan merkezi deprem meydana geldiğini hatırlattı. Şu an için herhangi bir can veya mal kaybı tespit edilmemiştir diyen Tugay, ekiplerin sahadaki taramalarının devam ettiğini kaydetti. Safvan Bin Muaddal Kız Öğrenci Yurdu'nda kalan bazı depremzedeler sarsıntı nedeniyle yurdun bahçesine indi.